Evet, menemen yapacağız. Yine kanalımıza hoş geldiniz diyelim. Evet. Ama ben şimdi bunu çok az yapacağım. Bir kişilik böyle. İsterseniz siz ölçüleri kendinize göre çoğaltabilirsiniz. Orantılı olarak. Şimdi bir küçük soğan doğruyorum. Önce tavama. Minik minik. İnce ince. Evet, soğanımı doğradıktan sonra ben bir diş de sarımsak doğruyorum. Hoşuma gidiyor. Menemenin içinde güzel oluyor. Şöyle minik minik onu da aralarda ezilsin. Şimdi buna birazcık yağ damlatacağım. Ocağa koyacağım. Yavaşça kavrulsun. Sonra domateslerimi doğrayıp biberlerimi üzerine ilave edeceğim. Çok az bir yağ koydum. Dediğim gibi tek ölçü yapıyorum. Evet, soğanımın altını kıstım. Orada kavrulurken şöyle biberlerimi çok büyük olmayacak şekilde doğruyorum. Evet, iki minik biberim vardı. Onları da doğradım. Şimdi domateslerimi doğruyorum. Yani kabuklarını çok almayacağım. Biraz biraz kenarlarından alacağım ama kabuk inceymiş. Çok da sıkıntı yapmayacaktır yemekte. Bazen domatesin kabuğu çok kalın olabiliyor ve yerken rahatsızlık verebiliyor. Evet, domateslerimi de küçük küçük doğruyorum. Evet, domateslerimi de doğradım. Soğanım da kavruluyor bir taraftan.
Evet, soğanlarım kavruluyor. Biberin de biraz ölme süresi domatese göre uzun olduğu için ben biberlerimi de katıyorum. Şimdi iyice kavrulsun. Sonra domatesimi ekleyeceğim. Evet, biberim ve soğanlarım kavruldu, sarımsağım. Şimdi domatesimi ekledim. Biraz da böyle kavuracağım. Bu sabah kahvaltılarının vazgeçilmezi. Ayrıca böyle yemek olmadığı zaman da pratik hemen yapılıp tüketilebilecek bir yemek. Şimdi ben buna çok az şöyle bir tatlı kaşığının ucuyla bir salça ekleyeceğim. Evet. Eziyorum. Altı kısık iyice domatesler ölene kadar pişecek. Şimdi ben buna çok az da bir tuz ekleyeceğim. Şöyle üzerinde gezdiriyorum sadece. Evet. Tuzumu da ekledim. Şimdi bu yavaş yavaş pişecek. Evet, domateslerim ezildi. Şimdi bir yumurta katacağım üzerine. Dediğim gibi ben tek ölçülük yaptım, az yaptım. O yüzden tek yumurtayla. Malzemelerim de az çünkü. İyice karıştıracağım yumurtamı. Ha, isteyen tüm de bırakabilir ama yani biz genelde iyi pişmiş yumurta sevdiğimiz için iyice karıştırıp tamamen pişiriyoruz. Evet, menemenimiz hazır.